Patron ben çok üşüdüm. Lan hizmetçi. Kime diyorum oğlum? Şş, alo.
Efendim abi.
Yak lan şu şömineyi. G***miz dondu.
Şimdi yakıyorum abi. Yaktım abi.
Bakın lan buraya. Benim kolyem nerede lan?
Abi yeminime Kur'an ben almadım.
Oğlum niye yalan söylüyorsun lan? Bu ne lan? Vay kahpe. Demek bunu sen çaldın he? Siktir git lan, kovuldun.
Reis yanlış yaptın. Kamera kayıtlarına bak istersen.
Lan asıl hırsız Enes'miş. Lan hizmetçi. Kardeşim ben de ihanete uğradım. O kahpe Enes çalmış. Ben seni yok yere kovdum. İntikam alalım ondan.
İnti.
Kap.
İnti.
Kap. Sen kamera kaydı al gizlice, tamam. Enes cüzdanı buraya koyuyorum kardeşim, bak haberin olsun. Lan Enes cüzdanımı çalıyorsun lan sen.
Kanka ne alakası var?
Bak bakayım orada kim var. El salla kameralara. Avuklaştın mı?
Ha?
Marikori?
Ne?